Evet, başardık.
Ama neler oluyor?
Bakın.
Hedef tahtası. Annemin notlarındaki son sembol. Geliyorum anne.
Bekle.
Yapma!
Vay canına. Bu da ne?
Buradalar.
Frankie, Deuce.
Hey, şu hatırlatmak için koşuya çıktığın anından haber var mı? Çünkü Claudine büyük bir kara deliğin içine girdi ve hiç iyi görünmüyor.
Evet, hepsini hatırlıyorum. Ve oraya girmesi kesinlikle çok kötü.
Obur yılan yüksekten korkuyor. Başım dönüyor.
O zaman birazdan olacaklar hiç hoşuna gitmeyecek.
Sizin burada ne işiniz var?
Sadece henüz kanlı ay tutulması olmadığını, canavar konseyinin burada olmadığını, portalı açmanın bir felakete yol açacağını söylemeye geldik. Yani sakın tılsımı oraya koyma.
Ah, onu koydun bile değil mi?
Anne, orada mısın? Benim.
Ah!
O da neydi?
Sanırım buradan çıkma zamanı arkadaşlar.
Durun, kolyem, ay pençesi. Az önceki şey onu almış olmalı. Onu durdurmalıyız. Eyvah!
Bir dakika. Ben senden önce doğdum ama sen benden büyüksün, öyle mi?
Doğru. Zaman bihimde 1.6 kat daha hızlı ilerler.
Ne? Nasıl yani?
Sonra açıklarım. Hadi. Hadi bakalım gel de başla. Hadi başla. İşte ben Cloud tarzı monster. Gözlerim keskin, pençelerim. Portaldan geçtim, buraya geldim. Kız kardeşim burada Claudine. Benim ailem senin ailen. Öğretti bak bunu annem. Şimdi de büyük kardeş oldum. Ben çok severim sanat yapmayı, herkesle arkadaş olmayı. Çok iyi basketbol oynarım ve de severim teknolojiyi. Hem insan hem monster, kız kardeşim gibi. İki dünyanın da en iyisiyiz. Kız kardeşimle birlikteyiz. En iyisiyiz biz, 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 biz. En iyisiyiz biz, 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 biz. Öğreniyorum yeni şeyler, daima hazırım. En iyisiyiz biz, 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 biz. Dünyanın. Annemle çalışmayı çok severim. Renkleri, tarz ve yüzleri. Hayatımız sanki tablo gibi. Göreceksin şaheseri. Ben çok severim sanat yapmayı, herkesle arkadaş olmayı. Çok iyi basketbol oynarım ve de severim teknolojiyi. Hem insan hem monster, kız kardeşim gibi. İki dünyanın da en iyisiyiz. Kız kardeşimle birlikteyiz. En iyisiyiz biz, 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 biz. En iyisi. En iyisiyiz biz, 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 biz. Öğreniyorum yeni şeyler, daima hazırım. En iyisiyiz biz, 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 biz. Dünyanın. Of, tadı berbat. Sanki bir yılan balığı yalamış gibiyim.
Zamanla beğenirsin.
Pekala kardeşim, sana bir himde öğrendiğimiz bir şey öğreteceğim. Hadi dans. Dur, bas, çök, kay, bel, gövde yan yana. İşte şimdi oluyor. Hadi millet, bir daha yapalım. Dur, bas, çök, kay, bel, gövde yan yana. Au, hadi.
Hadi.
En iyisiyiz biz, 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 biz.
Lo mejor.
En iyisiyiz biz, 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 biz. Öğreniyorum yeni şeyler, daima hazırım. En iyisiyiz biz, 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 biz. Dünyanın.